Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Stick War Saga'ya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu sefer kaç bölüm oynayabiliriz bilmiyorum.
Komik komik bismillah komik her şey.
Şunu şey yap. Ay, bunu da kristal yaptık. Bu sefer ne var ki? Arkitonlar vardı. Çalışın. Hadi çalışın, çalışın. Bu sefer telif yemek istemiyorum. Belki videolar silip geri yükleyebilirim. Onu bir haber vereyim.
Her şeyden gidiyor Gürcistan'a gidiyor.
Deli kediş. Bunu basamıyorum hala.
Üç koli almıştım.
Ya normal Stick War'daki hata yok ki bunda ya.
Ömer açsan şey yapın, gözleme yapın mı?
Oha, dönüyor.
Oraya mı gitti?
Dün oraya gittim he. Türkan da resmen yalvardı. Gel bizde kal beklerken. Sözüm annem babamda.
La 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 la. Ay vuruldum. Bismillah bir bakmaya gidiyorum. İnşallah vurmazlar. Görmezler. Oha. Hayır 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 hayır. Ay, canı gitti. Sen kuleye git. Hı, bir Spartan daha çağırsak. Okçu ya da. Bir para biriktirelim. Hadi.
Orası birinci etap kalabalık. Ve güzel. Diğer yerlerin yolu yok.
Ama bayağı çağırmış. Ben bayağı bir okçu çağırmam lazım.
Ondan sonra işte gece kaldık orada, sabah kahvaltı aldık. Böyle ses kaynak kalktı, bekleyen bir yer yok. Kalktık kahvaltı yaptık, sonra kahve derken
Order yetiştir. Ne alaka?
Ben de onu ilk defa yedim, güzeldi. Simidi içine şey koy, e, küçük küçük biber doğra, domates.
Ha, gene ne yaptınız ha?
Salça, acı teyzenin ama üstüne de kızgın yağ. Hem pilav gibi hem şey gibi böyle.
Ama biz bunun üstesinden geliriz.
Ama minik he.
Bu ne ya? Çağır bunu.
Vur. Vur. Kaçın kaçın kaçın.
Bunu niye koydun? Şey kalmadı.
Vurmayın yeter, öldürdünüz ha adamı.
Paranı şey.
E, a, arkayı sağlam ya, yapıcı, yapacağız ama biraz da önü şey yapmamız lazım. Sağlam. Bir madenci daha mı çağırsak? Üç tane sağ şey değil var. Sağlam. Ama finaldeki daha finali bile düşünüyorum. Lunar Klops'u nasıl yeneceğiz ya? Onu düşünüyorum. Baya şurada avrat oldu. Bu, bu ucuz da ama altındaki elmas biraz kötü ya. Bir madenci daha. Dur.
Ama altıda
Seni, seni göreyim.
Bakayım. Sen kaleye git. Senin canın çok az.
Abi peçetemiz nerede? Peçete nerede? Nerede? Balkonda mı?
Ha? Ha girdi kaleye. Şimdi bir okçu ya da bir tane bir okçu daha. Spartan'ı çağıralım sonra. Ama arka çok şey oldu ya. Bir Shadow daha. Ay.
Ha sen tıraş, sadece tıraşı mı var?
Şınav çekmeyin. Ya da çekseydiniz haydi. Bayağı iyi oldu. Bir okçu çağırmamız lazım. Hadi çalışın köleler.
Altıda kapatıyorsun ya. Onu dedim. İyi o zaman.
Çalışın köleler, çalışın. Hadi nineler bekliyor dedeler. Bence bu yeter bayağı ya. Bakayım canım dolmuş mu? İşte dolmuş.
O zaman birazdan
Bence bu iyi ha. Bence de iyi bir ordu. Hadi saldırın. seksen beş kişi olmuş zaten.
Biz gittik elbise almaya.
Vurun.
Oğlan bizi görünce böyle kalkışı var fırladı şeyin kızına. Ben de kolundan tuttum dedim. Niye gittin korktun?
Bayağı bir okçu lazım. Okçu dedim. Sen ay, kaleye git. Kaleye gidemeden ölürsün.
Var mı?
Ölecek. Yüzde yüz eminiz.
Ne?
Öfke verelim. Hızlan. Hadi hadi hadi. Oho, kaleye gitti o.
Yok.
Oyunun sesi niye kapalı? Çünkü telif yiyoruz. Bu yüzden abi belki de şey yapabilirim. Videonun başında dediğim gibi videoları silip şey yapabilirim. Tesla Bobby. Ele geçiren merkez kuleyi boşaltan güçlü bir. He, bunu biliyorum. Hadi şeyi yenelim. Ordor İmparatorluğu içinde bulduğunuz hazinelerden oldukça etkilendim. Bu aptal büyücülerin işini bitirmenize yardımcı olmaları için üst düzey generallerimden bazılarını gönderdim. Hmm. Teheran'ı seçsek İp Ozma. Ya ben İpsos'u önceden seçtim. Tıhara'yı seçeceğim ben.
Hey Kübra, üç yüz var bende.
Ya ben seçemiyorum. Bu çok kötü ya. Bu bir pusu. Benim ordumdan ayrı düşürdüler.
Tamam.
Pazara gel parası var.
Ha gerçi ben çekeceğim ya.
Sende kal.
Bu da biraz garip. Çünkü şey... Bir şey çağırsam. Hı. Bunu çağır. Paramız kalmadı.
Benim param olsa istemem yani.
Yok biliyorum sen paran var.
Çalışın, hadi çalışın.
Ben de niye vereyim?
Yo olsa veririm.
Tehran. İlk sosu ben önceden seçtim. Ha, magical. Yeni tehdit. Magical.
Para.
Ama bir askerimiz yok ki. Yeni tehdit. Ben bunun yerine şu Siklevet'i seçeceğim. O daha iyi çünkü. Kalkanda.
Daha önce
Aha, anana hukka manana yapıyor.
çok yani.
Bak. Önceki oyunda bunun arkasına geçerek çok daha iyi oluyordu ama bunda vurma özelliği gelmiş. Saçma sapan bir şekilde. Kaleye ele geçirin.
Sevmem dedim. <laughs> Ablam.
Hele böyle bir kedi diyor sana ben baktım.
La bu böyle kontrol altına almak.
Değil mi oğlum çocuktu diyorum öyle sana şey etmedim. Çok iyi ha çok iyi.
Bu bize can basıyor.
Ama ilk iki yılı şeydi çok uyumludu.
Ha bak can basıyor bize. İlk
Resmini gördün mü?
bu belki iyi olabilir bize. Abi büyücü daha. Bana Spartan'ı ver.
Yanına yazmış, ben yazdırmıştım onu yanına yazdırmıştım.
He, biz
Senin mezarı. Sen abla dedim onlar senin yüzünden
Anana hukka manana yapmayın bana.
Ne dedi?
İki numarasında dolaşamadım.
He he vuramadı. İyileştir bizi. Pusu bitiyor.
Yarım saat bir şey değil.
Ya belki Suriye'nin
Bir tane daha Spartan çağır. Buna can vursana, sen niye sağ sola gidiyorsun?
Ne işe yaradı?
Dur bir dakika. Şuna. Aha. Yeni düşman. Stickler. Stickler.
Öyle düşünme.
Bu böyle bir bölümde bu hayvanlaşıyordu, böyle üstümüze geliyordu. Bir.
Doğa hani şey ya.
Bu bir büyücü işi bende.
Dua edersin
Başta bir Skravet kalibresinin üzerine hiç sonuç geçebileceğimi mi sanıyorsunuz? Hayır.
Bir de bazı insanların kalbi
Bak ben şeye şaşırdım.
Hayır, tekrar ananı hukkamın anaknik yapacak. Aa.
ya da mesela atıyorum senin üzerinde nazar
Dede. Adam ola.
nazar varsa o duayla o.
Adur İmparatorluğu yükünü, bunun yükünü çekecek.
Ben zaten geçen
Aynen kardeşim Aras Kargo.
dedi ben Mahmut daha yeni gitmiş herhalde.
Siz de bir çalışın.
Şeylerden, evliyalardan biri. Hiç kimse diye aklıma gelmedi diye
Bayağı can, canı azaldılar.
yerlerde hiç kimse gelmedi.
Hadi çalış sen de.
Bak mesela Allah ona
Bak çok güzel bir özellik var. Ha. Bak şimdi. Başardık. Ordum burada. Ha?
sen aklıma geldin niye
Oha oha. Ha, ordum varsa baştan önce adil olduğuna kaçtıklarını nasıl görüyor musun?
Üç hafta önce değil.
Bu diğer se seçmediğimiz karakterin aynı şeyi. Sözü.
Dediğim gibi Allah'a inanırsan
Zafer.
Asla
Zafer.
Hmm. Stick seçeceğim. Gir. Tamam. Bunu kulenin yerine koyacağım. Tebrikler. Bu bu kadar olsun arkadaşlar. Diğer bölüm yakında gelir. Yakında dediğim bayağı sonra. Buna bir şey alsak mı ya? Alamıyoruz ki, çok pahalı. Fakiriz biz ya. Ha dur, Spartan'a kalkan mı alsam?
Başka zaman.
Hmm. Alamıyoruz ki hiçbir şey. Fakiriz, fakiriz. Karayız. Kalkanına bir şey alalım. Mızrak bu. Vahşi kalkan. Görüşürüz arkadaşlar.